Kaleye gittiği fikirlerini müzeye dönüştüren kişi
Türkiye'nin tek, dünyanınsa sayılı sualtı arkeoloji müzelerinden biri olan Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi, kuruluşunun kırk dokuzuncu yılını düzenlenen etkinliklerle kutladı.
Yusuf Bozkurt Ortakent Müskebi ve Bodrum'dadır.
Bodrum Kalesi İngiliz Kulesi'nde düzenlenen ve müze müdürü Emel Özkan'ın ev sahipliği yaptığı kutlama etkinliğine Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Cumhuriyet Başsavcısı Hayati Keskin, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, Göltürkbükü Belediye Başkanı Halil İbrahim Kaynar, Bodrum Belediyesi Meclis Üyeleri, C H P İlçe Başkanı Recai Seymen, bazı sivil toplum kuruluşları başkan ve üyeleriyle davetliler katıldı.
Kuruluş tarihleri arasında Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi
Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi Müdürü Emel Özkan yaptığı açılış konuşmasında müzenin kuruluş aşamalarından ve bugünkü durumundan bahsetti. Emel Özkan'ın konuşmasının ardından müzeye değerli eserler kazandıran denizcilere plaket verildi.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
İlk olarak bin dokuz yüz altmış iki yılında avlanmaya çıktığı denizde Helenistik döneme ait Zenci Çocuk heykelini bularak müzeye teslim eden Mehmet İmbat'a Kaymakam Gödekmerdan tarafından plaket verildi. Ardından plaket alan diğer bir isimse Kemal Aras adına kızı Şükran Aras Lale oldu.
Ama bugün görüyorum ki yaşamak için doğru yerdeyim.
Plaket töreninin ardından Muğla Üniversitesi Arkeoloji Bölüm Başkanı ve aynı zamanda Pedesa Antik Kenti Kazı Başkanı Profesör Doktor Adnan Diler, Bodrum Yarımadası'ndaki kazılara ilişkin sunumda bulundu.
Saymakla bitmez diye ben başlamıştım. O nedenle tabii böylesine hem doğal güzellikleri bakımından hem
Konuşmaların ardından Kar Sanat Müzik Korosu'nun müzik dinletisi eşliğinde bir kokteyl düzenlendi. Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Müze Müdürü Emel Özkan,
bir Ocak on beş Ekim tarihleri arasında üç yüz yetmiş beş bin yedi yüz doksan dokuz kişi ziyaret etti müzemizi ve birimlerimizi.
İlgi nasıl? Yabancılar yerli olarak?
Oldukça fazla. Yerli ve yabancı oldukça fazla ilgi. Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nin kuruluşunu aslında kankavacı, süngerci dostlarımıza borçluyuz. Efendim, müzemize batıklardan çıkan eserler süngerciler ve kankavacılar tarafından müzemize getirilmiştir. Amerikalı gazeteci Throckmorton tarafından e, denizcilerimize bu eserleri müzelere getirmeleri söylenmiştir. Gelen eserler etiketlenerek ve bulunduğu yer getiren kişinin ismi e, belirt-, belirtilerek kaydedilmiştir.
Bodrum'un en yaşlı kaptanlarından biri olan Mehmet İmbat, Zenci Çocuk heykelini çıkarışını ise şöyle anlattı.
Yalıkavak'ta, Yalıkavak'ta Gemidaşı diye bir yer vardı. Yalıkavak burnunda Gemidaşı. Gemidaşı'nın bir mil açığında yetmiş altı metrede çıkardım. Şimdi beni bilenler dalıp da çıkardı zannediyorlar. Halbuki dalıp da değil, kangava suretiyle, darama suretiyle süngercilik yaparken avın içine girdi geldi.
Sen de bunu müzeye teslim ettin.
Ben, ben bunu Galli Müze'ye teslim ettim. Amerikalı bir arkadaşla arama, o yeri aradık. Denizaltı getirdiler Amerika'dan. Denizaltından e, batık gemi olduğunu buldular. Bir batık gemi varmış orada, buldular. Derin olduğu için çalışamadılar.
Yani senin sayende tarihe bir ışık tutuldu.
Herhalde. <laughs> Herhalde. Onun için çok sevinçliyim, çok mutluyum. Bugün sizler, sizlerin sayesinde hepinize çok teşekkür ederim.
Kendisine takdim edilen plaket ve hatırlanmaktan dolayı çok mutlu olduğunu sözlerine ekleyen İmbat, aldığı plaketle objektiflere poz verdi.